Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eee Dünyanın en zor modunun dördüncü bölümü. Arkadaşlar çok pardon, birinci bölümü çekmeyi unutmuşum. Ne? Bir dakika. Arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Ya <laughs> arkadaşlar birinci bölümü size kısaca özet geçeyim. Birinci bölümde kısaca şey olmuştu. Neydi onun adı? Aa, ne oluyor? Ha, birinci bölümde kısaca geliştik arkadaşlar. Hiç gece falan olmadı. Direkt uyumuştuk. Kısaca geliştik yani. Pek bir şey olmadı. O yüzden boş bir bölüm olurdu zaten. Sıkardı. O yüzden iyi ki atmamışım. Yani o yüzden ikinci bölümden başladık. Kusura bakmayın. Yani.
O ne, o ne, o ne, o ne?
Ya bu da
Aa, o ne ya?
yalnız canlıya vurdukça beynimiz, o, otistikliğimiz iniyor. Ne diyorsun oğlum? Bak ondan çıkan şu şey ben videoda gördüm. Bu bizi öyle bir zehirliyor ki. Yemeyeceğim o yüzden. Görmüştüm çünkü ben. Bir de suya girince doluyoruz. Acayip bir şekilde bakın. Bak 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 nasıl donuyoruz. Su çok soğuk. Abi donuyorum. Abi.
Şey abi, bugün tavuğla ben gel.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
What? Aa, ilk sürümlere geri döndük.
Abi ne oluyor?
Arkadaşlar bir daha onu kırmayacağım. Sakın beni zorlamayın.
Abi beni kır.
Şuna vurayım mı? Şuna vurayım mı?
Aa.
Ya düzgünce konuş, vurayım mı?
Tamam ben aa demem, benim evet demem. Bey, bey.
Tamam. Ve otistiklerimiz biraz çıktı. Oha, kan var. Oha. <laughs> Şu anda kana tutuş, kana şeyi olanlar. Bu da bu, bu çıktı bize, bu çok güzel bir şey. Ee, zombiden çıkarmıştık. Zar zor öldürdük zombiyi de. Bu arada ben bir yemek yiyeyim.
Köylü olsa, köylü olsa
Okey. Ne alaka?
köylüler değilse.
Zümrüt seviyor. Aa! Ya orada gardiyanlar var. Ben orayı görmüştüm daha önce. Şimdi bunda da mı aynısı olacak? Yo. Bu ağaçta niye oluyor o zaman?
Evet.
Allah'ım delireceğim ben ya. Ya! Bir deneyelim. Şuradan deneyelim. Tamam. Bruh.
Aa, abi elma çıktı.
Bunlara
Boş ver şimdi olabilir. Al bakalım.
al bakalım. <laughs> Al sana.
Hadi açsana.
O zaman biz uzaklara gidelim. O ne? Bir dakika, gözü parlayan bir şey var. Oha, bu ne? Geliyor! <laughs> Hala geliyor mu? Oo geliyor.
Geliyor.
Geliyor. Gitti, tamam gitti. Böcek.
Pirana, pirana.
Annemin annemin şey peçeteyle al dediği böcek. <laughs>
Neyse ben bolca su dolduruyorum çünkü.
Agamız hasta olmuş. Aga be. Dı dı dı.
Arkadaşlar bu hastalığın böyle bağırsakları kötü olması. Kötü bir şey karın ağrısı.
Burayı sansürlemem lazım. <laughs>
Videoda çocuk.
Bir de bir daha seni videoya davet etmeyeceğim. <laughs>
Videoda çocuk seviyor.
Vera senin sesin çıkmıyor, bağır biraz.
Tamam. Aa, adam.
Yani bilmiyorum.
Orada da bir şey var.
Ama bir şu adaya çıkalım biz, zaten hava kararmadan uyumamız lazım. Havada akşam olunca öyle şeyler çıkıyor ki.
Abi arkada o canavar geliyormuş piranaya.
Yok. Akşam öyle şeyler çıkıyor ki var ya, bilemezsiniz. Sen biliyorsun Vera biraz.
Evet ya. Ben bilmiyorum. Daha yeni geldim.
Abi korku modunda mısın?
İşte.
Yok, korku modu değil bu.
Ama en, en son beraber şey yapmıştık.
Korkmadım olsun.
Ne yaptık?
Şey, şey, sen de şeyde video çekmiştin Aquapark yerinde.
Ha, o videoyu atamadım da.
Diyemiyorum.
Oy, tekne clutch. Dream'im oğlum ben.
Ben şu dağların oraya gittim.
Oğlum bir de eski sürümde mi oynuyoruz? Bu nasıl bir kum şeyi? Bu arada demir kılıcı nereden buldunuz sor diye sormayın. Nereden buldun diye. İlk bölümden bulduğumuz şeylerden. Hatta biz ilk bölümde mi kestik o zombiyi? İçinden mızrak çıkan zombiyi. Hatırlamam. O ne o ne o ne o ne o ne?
Ne?
Oha, piramit oğlum bu. Oha! <laughs> What is it?
What?
Abi gene mi o yengeç?
Ya. Yine yenge.
Olmadı be. Aa, ben ne yapıyorum küçücük? Denizde sanki. Denizde gidiyoruz. Abi o piramite hiç girmek ist- What? Ha. Oha, biraz ödüm koptu. Aa.
Akon.
Oğlum şimdi piramidin içinde karanlık ya. Yaratıklar doğmuştur. Hiç canım istemiyor aslında. Bir dakika, bir dinlemem lazım.
Piramit çiçek.
Aa çiçek dolu.
Oo, burası.
Aa! Zombi sesi geldi. Acayip korktum. Acayip bir şekilde.
Abi çok güzel abi.
Aa, ödüm koptu.
Çok güzeldi ya.
Evet yapsana.
İnşallah normal bir zombidir. Normal zombiymiş ya.
Ben de altın kılıç.
Çok güzeldi ya. Evet ya.
O ses ne? Neyse biz hemen bir şey yapalım.
Çiçek yapıyorlar.
Evet. Aa, pembeyi sakladı. <gasps> Creeper creeper.
O iyi ki direkt atlamamışım. Yine uğraşacağız.
Bir de altı
İnşallah düşmez. Güzel. Biz buradan gidelim, hiç gerek yok. <laughs> Koy, kesinlikle korkmadım. Ah! Sıcak memleketler. Sonunda. Oğlum yanıyorduk. Şimdi ay donuyorduk, şimdi yanacağız.
Yani
Ciddiyim.
çok güzeldi ya.
Aynen güzeldi ama içi kötüydü biraz ya sanki.
Evet.
Creeper.
<laughs>
Creeper olmasaydı güzeldi.
Bu arada hayvanlara falan vurduğumuzda akıl sağlığımız, pardon, otistikliğimiz düşüyor.
Akıl
Akıl sağlığı değil, otistik. Hayır ben oraya gitmem, kimse beni zorlayamaz. Bir de bu nasıl bir tavuk?
Bu ne? Horoz.
Evet işte onu diyorum.
Horoz o horoz. Horoz.
Nasıl horoz işte. Neyse biz bir gece olsun yatalım şurada.
Ben tavukların lideri.
Of.
Horoz chicken'ı.
<laughs> Chicken banana. Hadi hemen gece olsun da yutalım. Ay yut yutalım. Tut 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 tut.
Tavuğu yiyecek. Sen.
Şöyle bir yatalım ya.
Ya şu turunculu şey ne?
Bu mu köprü? Oyuna öyle değişik şeyler eklenmiş.
Güzel.
Bu arada uyudukça macera olmuyor ya. Oha ben üzgünüm. Yürü yüzmem ben ya. Hiç kusura bakmayın, ben yüzmem bu suda.
Niye?
Ne olduğunu görmedin mi?
Oo.
Baba Pro var. Ben şuradan geçsem. Beni görmeseniz ha? Oğlum sudan bir şey atla, atlayıp bizi yemesin ya.
Deniz kaplumbağası. Muğla'da
Üf.
Ne demiş şu abi? Bunlar klasik oluyor abi.
Ya onlar şey gibi biraz.
Yenge.
Aynen. Bu arada otistikliğim için üzgünüm. Birazcık yemek lazım. Ya abi tamam yaşa, al yaşa. Hayatında bu kadar önemli. Aa bu. Bunu almamız lazım. Kır. Ciddiyim, o ses ne?
Sen de mi duydun?
Hayır hayır o ses değil. Ha kumdan geliyormuş ya. Bu arada yanıyorduk. Ay donuyorduk, şimdi yanıyoruz. Bak. Neyse ya o, en azından odada da yanıyoruz.
Orada da ben.
Bu oda sıcak değil mi oğlum odam? Ilık, soğuk. Oğlum adam başımıza baba pro çıktı ya.
Oo.
Oha bu kadar sıcak mıydı oğlum buralar ya?
Aa, kum adam.
Aynen. Oğlum kumsalın daha sıcak olması gerekmiyor. Ben bu mantığa var ya.
Aa, orada bir adam balıktan var.
Şimdi donacağız değil mi? Yo donmadık. Yanıyoruz aksine.
Ya daha yeni.
Aynen ya. Bu arada şurada demir mi? Oo! Ben oraya inmem. Hatta oraya da git. Abi yanıyoruz bak. Havale geçireceğiz. Ciddiyim bak. Havale geçirince çok kötü oluyor. Hızlıca şey yapmamız lazım. Herhangi bir şey. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Aa yanıyoruz oğlum. Yanıyoruz. Abi yanıyorum abim. Evet zaten öyle yapacağım.
O, o şey var mı diye kontrol et.
Yine de olsa bile atlamam lazım çünkü bir ses geldi, bir ses geldi, bir ses geldi. Bir ses geliyor. Arkamda bir şey yok. Aa! Bir ses geliyor. Şeyin sesidir inşallah. Oo suda da şey.
Ahtapot.
Hayır. C- Java'da yok ki o.
Evet.
Abi biz yine yanıyoruz ya.
Doğru.
Okey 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 okey. Köye hemen ışınlansak çünkü çok kötü yanıyoruz. Villager miydi?
Hayır, villa.
Villager. Ya. Villager.
Villa cer cer.
Villager.
Yok.
Benim max İngilizce. Tövbe estağfurullah ya.
Arkadaşlar bugün Luna Park'a git.
Oğlum köy değil bu saray. Yemin ederim bu köy değil saray. Şu ne ayrıca?
Saray fazla.
Ya niye? Kan
Deniz, Deniz dakika on dört olunca haber ver, tamam mı?
ben orada kalmış çabuk bulduk ya.
Aynen, neyse. Aa, öbür bölümü de şimdi çekeriz. Tamam mı?
Ama o bölüm, bölüm.
O zaman dur birazdan kapatırız. Bir köye girelim. Oğlum köy saray. Köy diyorum ikide bir. Saray bu ya. Köy değil. Sus bir. Oğlum canavar sesi geliyor. Oğlum canavar sesi geliyor. Köyde yankı yapıyor. Bunlar yaratık mı besliyor? Ha. Oy baba pro agalar. Bunlara vurduğumuzda hepsi üstüme geliyor.
O adamlar adam
Oha. Çok iyi. Biz sizdeniz şüpheli.
ya bir yandan
Ama burası o kadar sıcak da değil. Evet. Neyse. Arkadaşlar o zaman bugünlük videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Siz ne satıyorsunuz? Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Devam bugün gelecek. Bu seri mükemmel. Aa, o zaman bay bay.